Bugün sizinle birlikte oyun oynayacağız. Durun. İlk olarak Minecraft'a giriş yapıyoruz. Evet, bu videonun konusu Minecraft'ta nasıl güzel ev yapılır. Biraz bekleyin, açılır. Ha, arkadaki seslerden dolayı özür diliyorum. Şu katta bir sesler geliyor. Ee, annemler de bulaşık yıkıyor. O yüzden arkadan gelen sesten dolayı çok ama çok özür dilerim. Evet, Minecraft'ın açılmasını bekliyoruz. Hadi Cici Minecraft açıl. Evet, açıldı. Ha, bu arada videomu izleyenler e, size Minecraft ismimi gösteriyorum. Benle arkadaş olmak isteyenler olsun vallahi. Bakın karakterim bu. İsmim de böyle. Şimdi oyna dedik. Özel yeni bir dünya. Yeni dünya oluştur. Arkadaşlar şimdi yaratıcı moda geçmeniz lazım. Ee, zorluk size kalmış bir şey. Ben sakini seçiyorum. Oluştur dedim. Ha, bu arada Minecraft'ın şarkısı niye böyle diye soracaksanız, ee, yeni sezon son sürüm, son sürüm, son sürümde böyle bir şarkı var. Ve evet, dünyamız açıldı. Şimdi dünyanın yüklenmesini. Evet, ilk önce uçun ve e, kendinize boş bir yer bulun.
Boş. İsterseniz karlık alanda yapın. O size kalmış bir şey. Ben karlık alana yapacağım. Ya da karlık alana yapmayayım. Hatta şöyle hızlanın. Şöyle ben deniz kenarı temalı yapacağım. Deniz kenarı. Şurası. Hı. Bakın burası iyi gibi. Çekelim. Evet. İlk olarak ee, sizin şeyiniz normalse, zorluğunuz normal ya da çok zorsa şeyden yapmanızı öneriyorum. Güçlü bir blok. İsterseniz obsidiyenden yapın. Fark etmiyor. Yeter ki güçlü bir blok olsun. Mesela ben ee, şöyle arayalım. Camını özellikle şeffaf yapın. Bakın e, cam şeyi yapmak istiyorsanız pencere, şöyle tuzak kapısı kullanabilirsiniz. Ben iki katlı ev yapacağım. Merdiven. Ondan sonra ben aslında şöyle zengin şeylerden altın, zümrüt, elmas. Ben bu bloklardan yapacağım. Kapı en önemlisi. Kapıyı özellikle koyun çünkü. Heh, şöyle. Kütüphanemiz olsun. Ocak. Çalışma masası. Kapıyı sonra alırız. Şimdi biz bir e, evin temelini yapalım. Arkadaşlar, bir müziğin sesini kısmak istiyorum. Çok sesli çünkü.
Böyle otuz yaptım. Şimdi ilk kenarları şöyle altında böyle evinizin üstünde ağaç varsa özellikle ağacın yapraklarını kırmanızı rica edeyim. Kırmazsanız çatı yapamazsınız çünkü yanlış koyduk. Şimdi ben az geniş bir ev yapacağım. Şunları kırsak. Yine yaprakları temizliyorum. Ha, bu arada hastayım, sesim o yüzden böyle geliyor. Onu da size söyleyeyim yani. Bayağı bir temizledik. Kapı şuraya olsun. Kapı etrafını elmas bloklarla yapacağım. Elmas ve zümrüt. Çalışma masasına gerek yok. Şuradan hemen kapıyı alayım. Ee, burada yok. Heh, inşaat. Kapı. Hmm.
Kapı kuş ağacı kapı olsun. Şunları kırmam lazım. Büyük yapmışım. Ben iki katlı yapmayacağım. Şöyle yapmak istiyorum sadece. Arkadaşlar, ee, şu an evet yanımda biraz gürültü var. Verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. Yoksa benim videolarımda hiç böyle şeyler olmaz. Ben videoyu şu an akşam çekiyorum. üç, üç. Ben size örnek olarak böyle villa gibi bir şey yapıyorum. Siz köy evine de çevirebilirsiniz bunu. Evet, şimdi o boş bıraktığım yerlere elmas bloğu koyacağım.
Üç. Evet, evim böyle oldu. Şurayı yanlış yapmışım. Şuraya elmas. Şimdi çatıya bir elmas, bir zümrüt, bir elmas, bir zümrüt. Devamını altın yapacağım. Köşeleri öyle görünümde yapacağım. Zümrüt. Zümrüt. Arkadaşlar durun bir e, sabah yapıyorum, akşam oldu. Ya bu arada neden böyle şeyler var diye sorarsanız şey, nasıl söyleyeyim, mobilden oynuyorum. Mobilden oynuyorum. Biz mobilciyiz abi. Ben çatıyı e, cam yapacağım. Yanlış yapmışım. Durun, hava durumu yapmışım. Saat gündüz. Tamam, set time. Hı, yüzümüz gönlümüz açılsın.
Ha arkadaşlar, bir de her videoda söylemeyi unutuyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Size gerçek abonemi söylüyorum, yedi. yedi abonem var. Lütfen biraz yardım edin abi. Yardım edin. Tek isteğim bana yardım edin abi. Ya da abone ya. Ben dörtlü cam yapıyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz isterseniz. Şu tarafa yapmaya gerek var mı? Şuraya bir tane yapsam. İç görünümü sevenler beğensin. Dış görünüm güzelse beğenin. Aç kapıları. Şimdi pencereleri yapacağım. Şöyle. Daha cam yok. Evet arkadaşlar, şimdi iç görünüme geçiyoruz. Şöyle şimdi bize lazım olmayanları şöyle bir atalım. İlk olarak bize bir yatak lazım. Ben Beşiktaşlı olduğum için siyah, beyaz, kırmızı renklerinde yapacağım yatağımı. üç kişilik. Siyah, kırmızı, beyaz. üç kişilik yatak. Hatta bir kişilik olsun siyah yatak. Şurası kitap köşesi. Ay konuşamadım. Köşesi. Köşesi dedim. Kitap köşesi. Şuraya iki ocak. Ee, çalışma masası neden koymadığımı şimdi size söylüyorum. Sandık da koyalım. Çünkü çalışma masasına gerek yok. He tabii. Ben illa şey oynayacağım diyenler varsa Ee, şeyle oynayacağım diyen varsa crafting table'da yapabilir yani. İç görünüm böyle. Hatta şuraya da bir şömine yapayım. Şuraya kitaplık koyalım. Hatta durun dur ben oraya baştan cam koyayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, beynim biraz dağınık da şu an. Hı. Hı. Şömine ve demir parmaklık almam lazım. Demir parmaklık. Şöminenin şurada olması lazım herhalde. Yok. Niye? Bu da değil. Öyle hiç değil. Öyle yine yine. Arkadaşlar ben vazgeçtim. Şömine yapmayacağım. Siz yapabilirsiniz. Ve ev bitti. İç görünüm böyle. Dış görünüm böyle. İzin, izlediğiniz için durun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.